Merhaba sevgili izleyiciler, bir on dakika daha beraberiz. Bildiğiniz gibi on dakikalarda imani, Kur'ani bahisleri yine Kur'an'dan, imani meselelere atıflardan, Risale metinlerinden ve hadislerden konuşuyoruz. Onların üzerine konuşuyoruz. Bu hafta sizinle sabır ve hak konusunu konuşmak istiyorum. Sabır ve hak neden önemli? Şundan önemli. Kur'an-ı Kerim'de bildiğiniz gibi Asr suresinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estağfirullah vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Meali ne demek bunun? Hemen onu da okuyalım meali şerifini. Ancak e, birinci ayet asra andolsun. İkinci ayet diyor ki gerçekten insan ziyandadır. Üçüncü ayet ne diyor? Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar ve birbirine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Ayet-i kerime böyle buyuruyor. Yani insan ziyandadır, yemin olsun o asrı diye başlıyor. Şüphesiz insan ziyandadır diyor. Akabinde de diyor ki bazı insanlar bundan müstesna kurtulabilecek insanlar var. Bunlar bir, iman eden insanlar, iki, salih amel işleyen insanlar, üç, hakkı tavsiye edenler, dört, sabrı tavsiye edenler. Yani bunlar bizde mevcut olursa o asrın zararlarından ya da hüsrana uğrayacak insanlardan azade oluruz, kurtuluruz. Vahyin mesajı bu. Asr suresi içerisinde yer alan mesajı bu. İman ve salih amel kısmını başka bir derse erteleyerek bu hafta ben sizinle hak ve sabrı konuşmak istiyorum. Yani şu, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak neden sadece sabredenler kurtulur demiyor da hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler kurtulur diyor. Yani sabrı ve hakkı birbirine neden bağlıyor? Bunun üzerinde durmamız gerektiğini, bunu konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Şu var bunun içinde bence, e, sabır nedir önce onu konuşalım mesela. Sabır ne demektir? Sabrın üç türü var. Bediüzzaman Hazretleri bunun taatte sabır, yani ibadetlerde sabır, musibetlerde sabır ve günahlardan çekinmekte sabır olduğunu söylüyor. Yani bu üç nevi sabır yapmakla mükellefiz. Peki sabır özünde ne demek? Sabır özünde dayanmak demek, direnmek demek, duruşunu bozmamak demek belki. Bu anlamları verebiliriz sabra. Fakat insan ne kazanacağını ve neden dolayı sabrettiğini bilmeden sabredebilir mi? Hani yüzleşmemiz gereken soru bu. Sabır amaçsız ve sonuçsuz olabilir mi?
Fıtratımız, mantığımız bize söylüyor ki hayır, mümkün değil. Yani insan bir şeye sabredebilmesi için neden sabrettiğini ve bu sabrın sonunda neden neler kazandığını bilmesi lazım. İşte bence Kur'an-ı Kerim'deki bu hakkı tavsiye ve sabrı tavsiye içinde hak, nedenler, sonuçlar ve çözümlere, sabır ise o neden, sonuç ve çözümler açısından yapılması gereken şeye tekabül ediyor. Yani şöyle özetleyebiliriz. Mesela diyelim bir hastalık size isabet etti. Bu hastalık geldiği zaman insan ona nasıl sabreder? Bir, düşünür ki bunu gönderen Allah'tır. Nedenler. İkincisi der ki bu hastalık bende varken, Bediüzzaman'ın Hastalar Risalesi isimli eserine atıf yapıyorum şu anda. Bu hastalıklar bende varken kesinlikle Cenab-ı Hak bana bir menfi ibadet yaptırıyor. Yani bu hastalıkları boş boşuna vermedi. Ben bunlardan bir hasenat, bir iyilik kazanıyorum. Sonuçlar. Demek ki neymiş? Hak kısmı meselenin nedenleri, sonuçları ve çözüm yollarını bize izah ediyor. Yani bir musibet başa geldiği zaman Cenab-ı Hak bu musibeti çözmemiz için de çalışmamızı istiyor, değil mi? Tevekkülün içinde bu da var. Ameli planda, tefekkürü planda bu musibetin içinden nasıl çıkarız? Veya bunun kurtuluş yolu nedir? Her zorluk içinde bir kolaylık vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Çıkışı nasıl bulacağız? Bu da hak tavsiyesi içinde. Nedenler, sonuçlar, çözümler. Bediüzzaman Hazretleri şunu meyveler olarak tarif ediyor daha çok. Meyve kelimesiyle tarif eder bunu, sonuçları. Nedenler genelde hikmet kelimesi içinde yer alır. Yani bu musibet ne hikmetle bana geldi gibi. Çözümlerde daha çok tevekkülün parçasıdır. Tevekkül ve tefekkür. Burada belki o ayette geçen ameli salih de eklemek lazım. Tevekkül ve ameli salih diyelim hatta. Ameli salih. Yani görüyoruz ki e, kuru kuruya bir sabır olmuyor. İnsanın bu hastalığın neden geldiğini ya da o musibetin neden geldiğini bilmesi lazım. Sonuçta Cenab-ı Hakk'ın ondan ne murad ettiğini ve onun hayatına ne kattığını bilmesi lazım. Çözüm yolu olarak da bundan nasıl çıkarım, bundan kendime ne pay çıkarabilirim veya nasıl bu işin içinden çıkabilirim'i geliştirmesi lazım. Bence bu işte Asr suresinde bize tavsiye edilen hakın içine giriyor. Yani önce bunu tavsiye edeceksiniz insanlara, çözüm yolunu öğreteceksiniz, sonucu bildireceksiniz, çöz- nedenler hakkında konuşacaksınız. Ardından da bunlar gerektiriyor ki senin duruşunu bozmaman lazım, sabretmen lazım, dayanman lazım bilgisini böyle sunacaksınız. Ki bakıyorsunuz Bediüzzaman Hazretleri'nin, hemen onlara da bir atıf yapalım burada. Bediüzzaman Hazretleri'nin mesela Hastalar Risalesi'nden bir miktar okuyalım. Hastalar Risalesi'nde diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, Birinci deva, ey biçare hasta, merak etme, sabret. Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Çünkü ömür bir sermayedir, gidiyor. Meyvesi bulunmazsa zayi olur. Hem rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor. Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Hem ömrün çabuk geçmesine meydan vermiyor, tutuyor, uzun ediyor. Ta meyveleri verdikten sonra bırakıp gitsin. İşte ömrün hastalıkla uzun olmasına işareten bu darb-ı mesel dillerde destandır ki musibet zamanı çok uzundur, safa zamanı pek kısa oluyor. Ya buradan hatta Bediüzzaman'ın diğer risalelerinden işte Hastalar Risalesi, İhtiyarlar Risalesi, İhlas Risalesi ve diğerleri. Hangi birine baksak şunu görüyoruz. Bediüzzaman Hazretleri önce hakkın etrafını çiziyor. Yani o musibet bize ne hikmetlerle, ne nedenlerle geldi. Cenab-ı Hak o musibeti bizde çalıştırarak, o belayı, o işi bizde çalıştırarak ondan ne meyveler alacak bizden ve biz ne menfaatlere ulaşacağız, ne sonuçlara ulaşacağız ve bu musibetten kurtulmanın çözüm yolları nelerdir? Bediüzzaman Hazretleri önce bunun bir eğitimini veriyor. Hastalar Risalesi öyledir, İhtiyarlar Risalesi öyledir. Yani hakkı tavsiye kısmını önce bir tahşidatla, üzerinde durmakla, tefekkürle izah ediyor. Onun ardından diyor ki bakın böyle nedenler ve böyle sonuçlar varsa sabretmelisiniz. Demek ki neymiş? Asr suresi içerisinde böyle bir ders de bizi bekliyormuş. Hakkı tavsiye ve sabrı tavsiye içinde ki biliyoruz psikologlar da bugünlerde aslında daha çok hakkı tavsiye üzerinde duruyorlar. İnsanın daha çocukluğuna inerek, psikanaliz yaparak, o günkü durumunu konuşarak önce o sıkıntıların nedenlerini bulmaya çalışıyorlar. Aslında bu mesaj vahyin içinde yer alan bir mesaj. Demek ki insanlara teselli vermemiz gerektiğinde, onlara sabır tavsiye etmemiz gerektiğinde biz de bu yolu takip etmeliyiz. Önce hakkın üstünde durmalıyız, nedenler, sonuçlar ve çözümler üzerinde. Sonra da onların üzerine bina edilmiş bir sabrı, yani duruşunu bozma, senin durduğun yer doğrudur eğitimini vermeliyiz. Bir on dakikanın daha sonuna geldik. İnşallah başka bir ayette, başka bir meselede, başka imani ve Kur'ani bir bahiste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.